Herkese selamlar. Yeni bir havlu yıkama videosu ile tekrardan karşınızdayım. Makinenin içerisinde renkli havlular var. altmış derecede havlu yıkıyoruz. Bir adet deterjan ile Mintax Color. Kireç önleyici. Yumuşatıcılarını da ekleyelim. Vernel Taze Gül. Gül kokusu ve soğuk bir koku istiyorum. Bu yüzden Vernel'in yanına mavi bir yumuşatıcı. Bir buçuk kapak Vernel, bir buçuk kapak A B C canlı renkliler mavi yumuşatıcı. Şimdi bu Vernel'in kokusunu bu A B C daha böyle soğuk bir koku haline getirecek. Daha böyle ferah bir hale getirecek. Evet. Sentetik altmış derece. PFLEGELEICHT sechzig Grad. Yes. Wasserfall. Hatırlayın, bunları doksan derecede kaynattık. Şimdi altmış dereceye döndük.
Dışarıdan bazı garip sesler duyabilirsiniz. Ee, dışarıda yol çalışması var. Ee, değerli izleyiciler, yol çalışması var. Ee, yolları kazıyorlar. Tekrardan bir su borusu döşüyorlar. Ara ara suları kesiyorlar. Umarım e, suları kesmezler. Bu havlular e, yıkanana kadar kesmezler umarım. Sürekli olarak e, su kesiyorlar ve bir taraftan da bizim için sıkıntı oluyor. Özellikle temizlik yapanlar için büyük sıkıntı oluyor. Geçen gün mutfağı temiz, temizledik ve mutfağın eşyalarını sürekli olarak e, bulaşık makinesine yıkarken gerçekten çok sıkıntı yaşadım. Sürekli kesiyorlar. Bir taraftan makine, makinenin yıkaması yarım kalıyor. Sular gelene kadar hiçbir şey yapamıyorsunuz, bekliyorsunuz. Umarım bir an önce çözülür ve e, bu sokaklar artık düzelir. Bir taraftan da bu bir test videosu gibi düşünün. Mintax'ı şu an havlularda test ediyoruz. İnceleme yazısı yazdım, sizlere tanıtımını yaptım. Ama yine de bir e, test yine bir devam ediyor. Mintax'ı mutfak eşyalarında da dün test ettim. Mutfak eşyaları güzel yıkamış. Ya bildiğiniz zaten Bingo deterjan gibi, sizlere söylediğim gibi. Bingo deterjan gibi güzel yıkamış. Bence fiyat performans olarak iyi. Tabii ki bu reklam değildir. Sadece tavsiyedir. Tavsiye ediyorum sadece. Sizin önünüzde test ettim, gösterdim, inceledim. Gönüllü olarak yaptığım bir şeydir. Diğer ürünleri yaptığım gibi yerli ve ithal olan ürünleri. Ve ilerleyen zamanlarda da yerli ürünler ve ithal ürünlerin tanıtım videoları gelmeye devam edecek. İncelemelerimiz devam edecek. Hatta diğer tarafta inceleme yazılarımız devam edecek. Yoğun bir zaman geçirdiğim için çok fazla sohbetli videolar da çekemedim. Çünkü yapılacak işlerim vardı. E, sohbete zaman ayıramadım.
O yüzden ilerleyen zamanlarda biraz daha böyle bir rahat olduğu zaman ve çok fazla bir şey olmadığı zaman, yapılacak böyle çok fazla iş falan olmadığı zaman sohbetli videolar çekmek istiyorum. Hatta ilerleyen zamanlarda bir, e, şimdi söylemek istemiyorum, bir sürpriz bir video da gelecek. E, o videoda da çok, e, konuşacağım, hiç merak etmeyin. Yaklaşık yani bir yirmi sekiz yirmi dokuz dakika kadar tutacağına inanıyorum o videonun. O videoda da konuşmak istiyorum. Şu an belki tam olarak duymuyorsunuz. Belki biraz uzaktan da ses geliyor olabilir. Ama geçen gün tam böyle, e, video çekeceğim zamanlar zaten çekmemeye gayret gösterdim. Çünkü ne konuştuğum bile duyulmayabilirdi burada. Anlayam-, anlayamazdınız belki de. E, sesten rahatsız olurdunuz. Özellikle kulaklıkla dinleyen izleyiciler için çok büyük bir rahatsızlık verici olabilirdi. Çünkü balkonun alt tarafında, e, bir kazı vardı. Hatta başım bile ağrıdı o sesten dolayı. Çok büyük bir rahatsızlık. Şimdi biraz, e, benim evimin kenarından biraz daha böyle ilerlediler. Biraz daha böyle ileriye doğru gittiler. Böyle her, her gün böyle aradan gün geçtikten sonra bu, e, ses daha da azalmış olacak. İçerisi cıvıl cıvıl. Pembeler, maviler. Şu kapının önüne bir şey koysam iyi olacak. Sürekli çarpıp duruyor. Evet. Çok fazla köpürmeyen çevreci bir deterjan. Köpürttürebilmek için dozajı daha çok arttırmam gerekiyor. Özellikle böyle köpüklü yıkamaları seven insanlar, böyle makinenin önünde az da olsa köpük görmek isteyenler, deterjanın aktif olduğunu birebir görmek isteyen insanlar için biraz deterjanı bol tutmak gerekiyor. Bu, e, deterjanı eğer alacaksanız, kullanacaksanız biraz bol tutmanızı tavsiye ederim. Köpüklü yıkama seviyorsanız. Ama köpüklü yıkama ben sevmiyorum derseniz arkasında, paketin arkasında belirtilen miktarlarda kullanabilirsiniz. O zaman da zaten, e, bu belki de bu köpükler de olmayabilir, böyle önünde bu ince köpükler de olmayabilir. Köpüksüz bir şekilde yıkanabilir.
Bakalım sonuç nasıl çıkacak? İlerleyen bölümlerde sizlere tabii ki bunun bilgisini vermek istiyorum. A B C parfüm ve canlı renkler, mavi yumuşatıcı ve Vernel taze gül. Bunların ikisini ilk defa karıştırıyorum. Daha önceki videolarımda beraber bir şekilde karıştırmadım hiç makinenin yumuşatıcı haznesinde. Bakalım sonuç nasıl olacak? Gül kokusu ve mavi bir koku, mavi çiçek kokusu, böyle okyanus gibi böyle değişik bir kokusu var zaten o yumuşatıcının. Şu an esas yıkamasına geçmedi. Esas yıkamasına geçtikten sonra bu tambur dönüşleri daha da böyle hızlanacak. Bu havlular daha da içerisinde sanki uçuyormuş gibi uçurttura uçurttura yıkamaya başlayacak ve daha da köpürmeye başlayacak ısının etkisiyle. Bir miktar su dökebiliriz içerisine. Hafif lastiğin üzerine çok fazla geçmeyecek şekilde. Manuel jet aktif. Geçen gün bir arkadaş story'de, bir yıkama dünyasının içerisinden bir arkadaş e, storylerde Bingo'nun kireç önleyicisini gösterdi. iki bin yirmi dört yılında üretilmiş yeni üretim olduğunu gösterdi. Kendisi satın almış. Ben hiçbir market raflarında iki bin yirmi dört üretimi de olsa, iki bin yirmi dört yılında da buna dahil büyük marketlerde de küçük marketlerde de farklı semtlerin marketlerinde de, üstelik hani metropol bir şehirde yaşamama rağmen, büyük bir şehirde yaşamama rağmen hiçbir zaman Bingo'nun kireç önleyicisini görmedim. Eskiden tabii satılıyordu. Eskiden ben işte gençlik zamanlarımda, gençlik derken böyle ergenlik zamanlarımda falan Bingo'nun kireç önleyicisini almıştım, kullanmışlığım var. Ama sonradan üretimden kalktı biliyorsunuz ki. Tıpkı bulaşık makinesi deterjanları gibi üretimden kalkmıştı. Yeniden çıkmış. iki bin yirmi dört üretimi olduğunu bana kendisi söyledi. Ben yeni çıktığını zannettim. Meğersem aslında üretmiş ama E, marketlere tam olarak e, dağıtmamışlar ve marketlere tam olarak neden dağıtmıyorlar? Bunu ben başka bir videoda da sizlere söylemiştim. Bu Bingo'nun e, yumuşatıcılarında da bir dağıtmama bir sıkıntısı var. Başka marketlerde mesela e, Bingo'nun birçok çeşidi yok. Yani bir markete Bingo'nun yumuşatıcıları gelecekse bütün çeşitleri gelmeli. Böyle bölük pörçük gelmemeli. Bir çeşidine mesela bakıyorsunuz, arıyorsunuz, yok. Başka bir markete gitmek zorunda kalıyorsunuz, orada da yok. Oradan çıkıyorsunuz, diğer markete gitmek zorunda kalıyorsunuz, orada da yok. E ne yapacağız o zaman? Bu sefer gidiyorsunuz büyük marketlere. Büyük marketlerde de bazen oluyor, bazen olmuyor. O büyük marketleri bilirsiniz. E, iki tane büyük marketler var, böyle büyük market zincirleri. Onlarda da bazen olduğu oluyor, olmadığı da oluyor. E bu sefer e, çok e, uzak bir tarafa da gitseniz bu sefer yol kat etmiş oluyorsunuz. Sonra almadan geri geliyorsunuz. Bazen netten sipariş etmek istiyorsunuz, stokta da kalmayabiliyor ya da çok pahalı oluyor. Bir tane yumuşatıcı bu kadar para verilir mi diyorsunuz falan. Neyse bekleyeyim diyorsunuz. Yani diyeceğim o ki Hayat Kimya lütfen yumuşatıcılarını her markete dağıtı, dağıt. İçerisine iki litre su döktüm bu arada. Başka da dökmek istemiyorum. Esas yıkamasını da zaten geçti. Şimdi biraz sonra köpükler daha da artacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Ee, tam böyle sizlerin sevebileceği bir video aslında. Bir tane deterjan kullandım. Yanında bir tane kireç önleyici kullandım. Az ürün. Sadece bir tane daha yumuşatıcı kullanmış oldum yanında. Siz bu yıkamanın aynısını yapmak isterseniz isteyen sadece bir tane mavi yumuşatıcı da kullanabilir. İsteyen ben pembe yumuşatıcı kokusu seviyorum diyen pembe bir yumuşatıcı da kullanabilir. İlla ben pembe ile mavi yumuşatıcıyı karıştırdım diye sizin de karıştıracağınız anlamına gelmiyor. Ama isteyen karıştırabilir. Ee, benden örnek almak isteyen ya da farklı bir koku yaratmak isteyen, denemek isteyen, acaba nasıl oluyor e, diye düşünenler bu yıkamanın aynısını yapabilirler. Ekonomik bir yıkama sizler için. İlerleyen zamanlarda tabii ki e, abartılı, daha fazla ürünle yıkamalarda sizlere gösteririm. Eskiden gösterdiğim gibi.
Evet arkadaşlar, e, Allah'a ısmarladık. Kendinize çok çok iyi bakın. Artık müsaadenizi isteyeyim. Görüşürüz. Ben sizlere diğer videolarımda olduğu gibi yine burada bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve eş dost akrabalara, sevdiğiniz insanlara benim videolarımı ve kanalımı göstermeyi, tanıtmayı lütfen ihmal etmeyin. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, kucaklar dolusu love. Hoşça kalın. Bye. Tschüss. Adios.